Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikincisini çekeceğiz. Yani Azrail birlikte kesinlikle çekmeyeceğim. Bir de gündüz, niye gündüz çekiyorsam. Ama evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ama bunun serisini yapacağız yani. Bir de oda turu da gelecek. Yani seriler yapmaya başladım ben. Toplam 4 tane YouTube kanalı <laughs> açtım. İlk tanesine merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar videosu çekeceğim. Yani kendi tanışmam. Ondan sonra da şey yapacağım yani. Diğerinde hiç önemsememeye başladım. Diğerini de çekeceğim. Yani arkadaşlar şu anda anladığınız <laughs> gibi derken sürpriz melek geliyor. Sürpriz melek. <laughs> Bravo. Mutant Azra. Hayır. Arkadaşlar mutant hayır. <laughs> Arkadaşlar Prenses Azra iki kalı da Prenses ve Melek Azra açtırdı yoksa. <laughs> Salata canavarı yoksa. Neyse arkadaşlar bakalım arkadaşlar. Bu arada bunun türlü türlüsü de gelecek. Yani diyeyim ben size yani türlü türlü videolar bu YouTube kanalında bir tane seri açmaya başladım. Bu benim ilk serim. Yani ikinci serimi de diğer YouTube kanalına atacağım. Niye böyle bir şey yaptığımı söylersiniz. Ben de biliyorum. <laughs> Hayır arkadaşlar, son zaman bu YouTube kanalına çok fazla video atıyorum. Diğerini atmayı düşünüyorum. Hatta iki tanesini de daha atmadım. Onları da atacağım. Tabii ki de evet arkadaşlar. O YouTube kanalına da atacağım. Azam da YouTube kanalı var. Maşallah iki tanesine video atmıyor. Ben iki tanesine video atacağım da bugün değil. Yani yarın ve öbür gün arkadaşlar. Çünkü yani bugün ben video çeke çeke çok yoruldum. Ne çektin ne çektin diyebilirsiniz arkadaşlar. Ne çektim ne çektim. Arkadaşlar ne yaptı biliyor musunuz? Bu kaçıncı deneme? Bana 12 kere deneme yaptırdı ya çocuk. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmaya gerek yok. Zaten uzatmışım, başlayalım. Yani benim buna tepkim güzel bu arada. Ben odamdayım. Güzel. 3 canım var yine. Ya buna tepkim benim güzel ama o kadar da değil. Tabii ki de burada doğayı seninle anlatmaya çalışmış galiba. Bu arada günümüzün çoğusu doğal. Doğal. Bu arada çektim. Bu arada sürpriz de var. Sürpriz challenge de var. Odamızda yapacağız tabii ki de. Ama koyacak bir yer yok. Aa. Desen çok güzel. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben bir şey merak ediyorum. Da söylemeyeceğim. <laughs> Niye böyle bir şey yapıyorsun her gün diyeceksiniz ama neyse. Şimdi challenge var arkadaşlar oda turunda tabii ki de. Yani çünkü ben oda turunun yani odayım işte odamız burası falan diyeceğim. Her tarafı tanıtacağım. Bu arada benim odamda bir gardırop yok. O da ne dersiniz üst dolabı. Onlar da arkadaşlar oradan üstlerde alıyoruz. Peki oraya niye yapmadın arkadaşlar? Daracık yer. Eskiden yani daracık yer tamam gidip gitmeye.
Ama şimdi ise onu aldırdık. Odamızın şeklini değiştirdik. Onu aldırdık. Ondan sonra da ne yaptık arkadaşlar? Yani ona ne yaptık arkadaşlar? Annemin odasından bir tane oda var. Boş. Oraya yani fazlalık eşyaları koyuyoruz. Bazen oraya koyduk. Evet, oraya yerleştirdik daha doğrusu. Orada oraya ama annemin odasını falan babamın, annemle babamın odasına tane tamam. Annemin odası diyorum çünkü annem orada geçiriyor. Evet arkadaşlar. Neyse. Bu arada babamın odası alınırdı. Odam çok sessiz. Sadece klima sesi geliyor. Klima. Neyse arkadaşlar. Bunun da yorumum çok güzel. Çok güzel. Kesin bunu da zor tutacağım ya. Gündüzle gece sevdiğim için ama muhtemelen tutacağım çünkü çok güzel şeyler gördüm. Yani arkadaşlar burada ben gök yani bunu da beğendim. Ama hayır pardon, beğenmedim bunun hiçbirini. Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Anlıyorum seni beğenmemek. Anlıyorum. İyi ki varsın. Gammaslar, gammaslar. <laughs> Bari onu açsaydın. Bunu
Bir şey söyleyeyim.
O salatalık mı?
Bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi Nesquik var mı? Boyuna biliyor muyuz artık?
Hı?
Boyuna biliyor.
He tamam.
Nesquik.
Eski kahvaltılı gevrek. Siz de alın. Adnan yeniden müzik eşliğini yapıyor. Ne diyorsun? Salatalık canavarı. Aa. Neyse artık ben 4 dakika uzattım yalnız. <laughs> Evet. Neyse arkadaşlar, bundaki yorumumda ses geliyor kusura. Yani çok kötü anlıyorum gerçekten kötülüğü yani. Ay kötülüyorum kötü. Kötü resmi anlıyorum artık. O kadar kötü ki anlıyorum. Anlıyorum. Kötü demeye alıyorum. Hayır pardon, kötü resim demeye alıyorum tam tersi. Kötü resim, kötü resim. Niye arkadaşlar söyleyeyim. Şu alta bakın. Anlar. Artık anladınız. Bir de buna bakın. Ya bu yapılır mı ya? Evet arkadaşlar bakın şimdi burada doğa görüyoruz. Doğa tarafı beğendim. Beğenmeyi de anlıyorum. Beğenmeyi de anlıyorum. Beğenmemeyi de anladım. Beğenmeyi de. Ama şu alttaki görürseniz tam bir facia yani. Bakın yani doğayı yıkmışlar gibi görünüyor.
Baksanıza yani yapraklar var mı? Ne yaptınız siz? Ağaçı mı kestiniz? Bir de şurada bir tane boru var. Bu yüzden ya bir de çiçekleri koparmışlar. Siz ne yaptınız? Bu yüzden alttaki bakın arkadaşlar. Bu yüzden burayı beğenmedim. Ama burayı beğendim. Ne yaptınız siz? Ne yaptınız? Neyse arkadaşlar. Yani bu yüzden ben bu resmi o kadar da beğenmedim. Şu doğal olan yeri beğendim ama bunu hiç beğenmedim yani alttakini. Artık gösterdim borulu olan yeri. Evet arkadaşlar, tabii ki de bunu beğendim ama evet bunu beğendim. Mağaralar var. Görünüyor mu? Ben bunu mağara yerine sayarım. Bakın yani ağaç. Bu mağarada biri yaşıyor mu? Aa, kar da varmış. Yani ben bunu beğendim. Bir tane çiçek bahçesi var, daha var karlı. Bir de yani gündüzün güzellikleri böyle yani. Araya bakın, ben doğaya gitsem. Hani ben doğaya gitsem tam bir tane yani hiçbir yer çöpsüz.
10-15 tane görevlerimiz var arkadaşlar. Bunları yapmaya
Kıs onu. Evet arkadaşlar, yani ben bilmiyorum ama bunda güzel. Hiç vallahi bak öncekine benzemiyor yani. Bu ne ya? Borulu yere hiç benzemiyor. Borulu. Çiçeği koparmışlar. Ne yaptınız siz çiçeği? Gidin geri ekin. Bakın şuradaki çiçekleri, ha pardon, bunun morunu almışlar. Ne yaptınız? Bu yüzden artık onda kan, yani ben şu anda beğenmeye yani kan, yani beğenmemeyi şey yapıyorum artık. Beğenmemeyi ne yapıyorum? Başıma koyuyorum ha. Ay, beğenmeyi başıma koyuyorum. Ama bunda ise bak borulu yer yüzünden beğenmemeyi de koydum. Ne yapayım ben şimdi bunu? Doğayı değil de bari betona yapsaydınız. Betona. Betona, betona, betonun boşuna yapıyorsunuz. Umarım gelecekte daha yeşil olur dünya. Tükürme bana. Tükürme, senin o dilini yerim. Kim tükürdü? Azra var yanımda. <laughs> Sesten anlarsınız artık. Bir de sol tolkuyor. Canımı çektire çektire. Ya. Evet arkadaşlar, bunu da beğendim ha. Ben yıldız şeyi beğendim. Bakın şunu beğendim. Bu arada ben bu seri yaptım arkadaşlar. Azra 3 arkadaşlar, bir de odası ama odayı yapacağım.
Bir de arkadaşlar 4 tane oda videosu çekmek zorundayım. Ama bir tanesi pardon ama ben ya yarışmalı ya da challenge olacak sürpriz. Azra şu anda bilmiyor. Bugün o videoyu yapayım bu akşam. Tamam. Azra bu akşam tamam. Bu akşam video yapayım mı o videoyu?
Bu videoyu yap.
O videoyu yapamam çünkü Roblox yok. Azra, bu akşam oda turu videosunu yapayım mı?
Hı hı.
Ama Azra ondan sonra bak ne yapacağız söyleyeyim mi? Ama senin ve benim hakkımdan bilgi alabiliriz. Azra sen hemen bir şey üretmen gerekecek o challenge'da, biliyor musun? Yani arkadaşlar merakınızı giyinen için. Yani ben bu gölü beğendim. Ağaçları beğendim. Dağı beğendim. Yani bu da gökyüzü. Evet arkadaşlar şuradaki çiçekleri beğendim. Sarı çiçekleri. Dağı beğendim ondan sonra da. Yani arkadaşlar bir de şunu beğendim. Arkadaşlar ben tutamam ya kendimi, sürpriz challenge diyorum da size de Azra'yla. Yani ben şimdi 2 gündür saklıyorum. Size hatta pardon size değil, bir gün oldu ya. Bunu da saat 2. Ben 2 gün boyunca sizden saklayamam ki. Sürekli çekemiyorum çünkü bir tane seri yaptım. Arkadaşlar ama bazı videolar gecikecek, onu da diyeyim. Uzun zamandır video da atmıyordum. Nedenini sorarsanız onun cevaplarını da verebilirim. Yani bir tane challenge da var. Diyeyim ben size. Neyse arkadaşlar. Bence ben bunu da beğendim. Şu şeyi beğendim. Gölü ben. Aa tsunami. <laughs> Hayır arkadaşlar sadece ağaçmış. O, gel. Bir saniye. Bunlar hiç ağaca benzemiyor. Yoksa ağacı maviye mi boyamışlar? Ya da su. Hani arkadaşlar ben bunu beğendim. Üç canımı şu an hiçbirini kaybettim. Evet arkadaşlar vallahi yani çok yani arkadaşlar bunda güneş batıyor. Gündüz sayılır galiba. Yok bu öğlen sayılır. Bu yüzden bu resmi atlıyorum. Bunu da atlayacağım. <laughs> Yok atlamayacağım ya. Bence bu bitsin arkadaşlar. Çünkü gündüz demiştik değil mi? Gündüz. Ya şunları göstermeyeceğim he. Seri bakın şimdi seriye size bazı serilerde size sürpriz challenge yapayım. Arkadaşlar yani sürprizler de olacak. Yani ama hepsi belli oldu ki ya. Buradakiler hepsi belli oldu buradakiler. Şu anda bakın arkadaşlar kafanızı şey yaparsanız bulabilirsiniz örneğin. Neyse arkadaşlar son bir tane daha yapacağım. Ondan sonra başka bir tane tabii ki de video çekeceğim ama Azra'nın ilk hoşuna gidebilecek bir tane video. O da türü videosu. Niye Azra'nın hoşuna gidecek?
Arkadaşlar gitmiyor. Arkadaşlar çünkü ben bir tane sürpriz ama o tahmin edebiliyor gerçeği de kesin yanlış. Beynimi okuyabilir dersin o zaman. Ne diyor, yüklemeyeceğim. Bakalım arkadaşlar. Ya bak işte ya. Yok arkadaşlar <laughs> o değil yani. Onu güzel. Yani arkadaşlar bakın yani. Bazıları bakın arkadaşlar. Buradakilerin bazıları belli ediyor ki benim ne yapacağım yani. Hangi videolar geleceğini. Yani birazcık kafanızı çalıştırırsınız. İçlerinden kaç tane çekeceğimi de bulabilirsiniz. Ama büyük ihtimal bulamazsınız. Çünkü bayağı bir var. Ama onların hepsinin değil. Yani şu anda benim de kafam durdu. Eyvah. Eyvah, siz bunu kesin elini göstermemeye çalışın bana. Oh. Ya. Ya arkadaşlar ya hep belli olacak ya. Ama çok güzel bir şeyler de var. Oha. Ben bunu çekmem bir kere. <laughs> Çünkü öyle bir şey yok. Ya hep belli olacak ya. Geç oluyor, ben de videoyu kapatıyorum, ne olacak? Yani arkadaşlar cidden gece oluyor da bu video yetişmeyebilir diyeyim. Son bu. Güzel. Bana tepkim. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. <laughs> Bu da güzel. Niye atladım arkadaşlar? Çünkü videoyu tam izlemek istiyorum. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun.